Bu şelale
Evet. Kadar oluyor. Şimdi şöyle.
Burayı çok güzel bir adacık yapmak istiyoruz. Karşısında bir şelale olacak. O şelaleyi iki misli uzatacağız. İki misli uzatacağız. Yani şuradan görülen kısmı da şelale olacak şekilde uzayacak. Şu bölgeyi de düzenliyoruz, dolduracağız ve bunu aynı zamanda bir teras yapacağız buraya. Çok güzel bir oturma alanı olacak. Bölge halkı burada dinlenecek, hem manzarayı seyredecek hem de çok güzel bir mekana kavuşmuş olacaklar. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde arkadaşlarımız 24 saat çalışarak sallama da getirdik. Büyük dev bir sallama. Onunla beraber burası temizleniyor, toparlanıyor ve çok güzel bir teras oluşuyor. Halkımızın yazın ve aslında dört mevsim oturacağı güzel bir mekan oluşturuyoruz.
Bu girişi baştan hazırladı başladı aynı zaman. Zaman içerisinde aynı çabayı.